Pelin Karahan kimdir? Pelin Karahan, altı Ekim bin dokuz yüz seksen dörtte doğdu. Mihrimah Sultan rolüyle tanınan ünlü bir Türk oyuncu ve T V sunucusudur. Sultan Süleyman'ın tek kızı. Ankara kökenli, anneannesi Arnavut göçmeni olan Bayram Ali Karahan ve Nural Koçyiğit'in kızıdır. Karahan'ın çok yönlü kariyeri hem oyunculuğu hem de televizyon sunuculuğunu kapsıyor ve Türk eğlence endüstrisindeki popülaritesine katkıda bulunuyor. Tam adı Vildan Pelin Karahan. Cinsiyet kadın. Yaş otuz dokuz, iki bin yirmi dörtte. Doğum tarihi altı Ekim bin dokuz yüz seksen dört. Meslek aktris. Uyruğu Türk. Doğum yeri Ankara, Türkiye. Din İslam. Burç Terazi. Baba adı Bayram Ali Karahan. Anne adı Nural Koçyiğit. Medeni durumu, evli. Kocasının isimleri Erdinç Bekiroğlu, iki bin on bir iki bin on üç, Bedri Güntay, M iki bin on dört. Gövde tipi ince. Yükseklik beş fit iki inç, bir virgül altmış metre. Ağırlık kırk sekiz kilogram, yüz altı L B S. Saç rengi kahverengi açık. Göz rengi mavi. Serveti iki bin yirmi dört dört ila beş milyon dolar.